Merhaba sevgili öğrenciler. Birinci ünitemiz olan insanda üreme, büyüme ve gelişme ünitemize ait sorularımızı çözelim birlikte. Öncelikle D N A soruları ile başlıyoruz. Birinci sorumuzu görüyorsunuz. Bu yapıya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. D N A çift zincirden oluşan sarmal bir yapıya sahipti. Burada tek bir zinciri görüyoruz. Karşısındaki zincir yok. A şıkkında bu işaretin fosfat molekülünü temsil ettiği söyleniyor. Doğru. Bir nükleotit olarak düşündüğümüz zaman bir nükleotit bu yapılardan oluşuyordu. Bu nükleotitte bu işaret ile fosfat gösterilir. Bu işaret deoksiriboz şekeridir. Bu da organik bazdır. O halde A şıkkı doğrudur. B şıkkında bu işaret şeker molekülünü temsil eder deniyor. Evet, deoksiriboz şekerini temsil eder. Bu şık da doğrudur. C şıkkında K, L, M, N farklı organik bazları temsil eder. Evet, bunlar organik bazları temsil etmektedir. C şıkkı da doğru. D şıkkında bu tek zincirde toplam on iki nükleotit vardır diye söylenmiş. Bizim gördüğümüz bu tek zincirde bir, iki, üç, dört tane nükleotit vardır. O halde D şıkkı doğru şıkkımızdır. Bu soru iki bin on dört TEOG'unda sorulmuş bir soru. İkinci sorumuz yine bir teog sorusu. Bakıyoruz, tabloda bazı canlıların kromozom sayıları verilmiş. iki N ile verildiği için bunlar vücut kromozomlarıdır. Üreme hücrelerinin kromozom sayısı olsaydı N olması gerekirdi. Yalnızca N yazması gerekirdi. Oysa iki N olduğu için bunların her biri vücut kromozomları, bu canlılara ait vücut kromozomlarıdır. Bu tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. A şıkkına bakalım. Mısırın mitoz geçiren yaprak hücresinin kromozom sayısı ondur. Biliyorsunuz mitoz bölünme sonucunda kromozom sayısı sabit kalıyordu. O halde mısır bitkisinin iki N sayıdaki kromozomu yirmi olduğuna göre burada bu vücut hücresini iki N kromozom vücut hücresini temsil ettiği için bu şık yanlış olur. B şıkkında patatesin vücut hücresi pirincin üreme hücresi ile aynı sayıda kromozoma sahiptir deniyor. Patatesin vücut hücresi iki N kromozomlu vücut hücresinde kırk sekiz tane kromozom var.
Pirincin üreme hücresi kaç kromozomlu olur bakalım. Vücut hücresi yirmi dört kromozomlu olduğuna göre üreme hücresi, e, tam yarı sayıda olmak zorunda. Yani en sayıda olmak zorunda. O halde pirincin üreme hücresinde on iki tane kromozom olur. O halde B şıkkı da yanlıştır. C şıkkında canlıların kromozom sayıları gelişmişlik derecelerini belirler diyor. Bakalım şimdi en gelişmiş canlı burada. Gelişmişlikten kasıt, e, vücut büyüklüğü olarak algılarsak eğer, e, sığır en büyük vücuda sahip, altmış kromozomu var. Köpeğin yetmiş sekiz kromozomu var. Köpek sığırdan daha küçük bir canlı olduğuna göre, e, bu şık da yanlış oluyor. Bunu diğer canlılarla da karşılaştırabiliriz. Mesela en küçük canlı burada bira mayasıdır. Bira mayasında otuz iki kromozom varken mısır bitkisinde yirmi kromozom görüyoruz. O halde bu şık yanlış oluyor. D şıkkında canlılardaki kromozom sayısının vücut büyüklüğü ile ilgisi yoktur. İşte bu doğru şıkkımız oluyor. Üçüncü sorumuz yine bir teog sorusu. Öğrenciler çeşitli araçlarla şekildeki D N A zincirlerini oluşturuyorlar. Birinci zincirin karşısına gelecek ikinci zincirdeki kullanılması gereken kartları soruyor. Biz biliyoruz ki daima adenin ile timin eşleşir, guanin ile de sitozin eşleşir. O halde buna göre bakarsak A şıkkı doğru olur. Dördüncü soru yine bir teog sorusu. Yine bir eşleşme soruluyor. Birinci zincirdeki nükleotitlerin karşısına ikinci zincirde hangi sıralama doğru olur diye soruluyor. Yine aynı eşleştirme, eşleştirmemiz hiç değişmez. Adenin ile timin, sitozin ile guanin daima karşılıklı dizileceğine göre guanin karşısına üçlü hidrojen bağıyla sitozin, sitozin karşısına üçlü hidrojen bağıyla guanin, timin karşısına ikili hidrojen bağıyla adenin, timin karşısına yine adenin geldiğinde bu sıralama B şıkkında görülüyor. Beşinci sorumuzda biraz problem çözeceğiz. beş yüz adenin ve yüz sitozin nükleotit olan D N A zincirinde toplam kaç fosfat vardır diye soruluyor. beş yüz tane adenin varsa bunun karşısında ikili hidrojen bağıyla beş yüz tane de timin nükleotit olacaktır. yüz sitozin var. yüz sitozin varsa üçlü hidrojen bağıyla karşısında yüz tane de guanin nükleotit bulunacaktır. Biz biliyoruz ki her bir nükleotitte bir tane fosfat vardır. O halde kaç tane nükleotit varsa D N A zincirinde o sayıda da aynı sayıda da fosfat bulunacaktır. O halde nükleotitlere bakalım. altı yüz burada, altı yüz de burada. bin iki yüz tane nükleotit bulunduğuna göre D N A zincirinde o halde bin iki yüz tane de fosfat var demektir. Çünkü bir nükleotitte biz biliyoruz ki fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz bulunur. Yine buna benzer bir soru. Burada da hidrojen bağı sayısı soruluyor. iki yüz adenin, üç yüz tane de sitozin varmış. Adeninin karşısında iki yüz tane de timin var demektir. Sitozinin karşısında üç yüz tane de guanin var demektir. Bir adenin ve timin eşleşmesinde ikili hidrojen bağı olduğuna göre iki yüz adenin ve timin eşleşmesinde iki çarpı iki yüzden dört yüz tane hidrojen bağı bulunur. İkinci eşleşmemizde yani sitozin ve guanin eşleşmesinde üçlü hidrojen bağı oluyor. üç yüz tane olduğunda üç çarpı yani üç tane hidrojen bağı üç yüz sitozin ve guanin eşleşmesinde üç çarpı üç yüzden dokuz yüz tane hidrojen bağı bulunur. Bunu topladığımız zaman dört yüz, dokuz yüz daha bin üç yüz tane hidrojen bağı vardır. C şıkkı doğrudur. Altıncı sorumuz bir askeri lise sınavı sorusu. iki bin on bir yılında çıkmış. bin sekiz yüz nükleotitten oluşan bir D N A molekülündeki adenin sayısı üç yüz verilmiş. Bu D N A molekülündeki timin nükleotitlerin guanin nükleotitleri oranı soruluyor. üç yüz tane adenin varsa karşılığında üç yüz tane de timin olmak zorunda. Bunun ikisinin toplamı altı yüz yapar. Şimdi geri kalan bin sekiz yüz nükleotitten altı yüz tanesi adenin ve timinse geri kalan nedir? bin sekiz yüz eksi altı yüzden bin iki yüz nükleotit kalır geriye. bin iki yüz tane guanin artı sitozin sayısıdır. Bu nükleotitler karşılıklı eşleştiği için yarısı guanindir, yarısı sitozindir. O halde altı yüz tane guanin, altı yüz tane de sitozin var bu D N A zincirinde. Bize sorulan timin ve guanin oranıydı. Timin üç yüz tane, şöyle yapalım. üç yüz timin, altı yüz guanin. üç yüz bölü altı yüz bize neyi verir? Timin bölü guanin oranını verir. Hemen sadeleştirme yaparsak üç bölü altı, her birini üçe bölersek bir bölü iki kalır. bir bölü ikidir cevap. iki bin on S B S sorusu yedinci sorumuz bir gazete manşetine dayanarak haber aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir diye soruluyor. Bakıyoruz, dış görünüşte genetik yapının etkili olması cevabı doğrudur. Neden? Çünkü aile çocuğunun kendilerine benzemediğini söylüyor, düşünüyor. Bunun üzerine D N A testi yapılıyor. Demek ki genetik yapı dış görünüşte etkilidir. Mitoz ve mayoz ile ilgili sorularımızla devam edelim. İlk sorumuzda hangi bilgi yanlıştır ona bakalım. Talha'nın söylediği mitoz bölünme sonucu kromozom sayısı yarıya iner. Hayır, mitoz bölünme sonucu iki yeni hücre oluşur ve kromozom sayısı sabittir, değişmez. O halde Talha'nın söylediği yanlıştır. B şıkkında oluşan hücrelerin kalıtsal özellikleri ana canlı ile aynıdır. Tabii ki aynıdır. C şıkkında mitoz bölünme yaraların iyileşmesini sağlar. Evet, bu da doğrudur. Mitoz bölünme sonucu iki yeni hücre oluşur. O halde A şıkkımız doğru. İkinci sorumuzda mitoz bölünmeye ait olan özellikler soruluyor. Birincisi, türlerin kromozom sayısının sabit kalmasını sağlayan bölünme mayozdur. Mayoz bölünme yalnızca üreme hücrelerinde görülüyordu. Bu da e, üreme hücrelerinde kromozom sayısının yarıya inmesini sağlıyordu. Ana hücreden iki yeni hücre oluşur. Evet, bu doğrudur. Kromozomlar arasında parça değişimi görülür. Bu mayozda olur. Mayoz bölünmede kromozomlar arasındaki parça değişimi tür içindeki çeşitliliğe sebep oluyordu. O halde yalnız iki B şıkkı doğrudur. Üçüncü soru, hangisi mitoz sonucu gerçekleşmez diye soruluyor. Bitki yapraklarının oluşup büyümesi mitoz ile olur. Büyüme var burada. Büyümeyi gördüğümüz anda mitoz gelecek aklımıza. Döllenmiş yumurtadan embriyonun oluşması, tabii ki zigot oluştuktan sonra mitoz geçirerek embriyonun oluşmasını sağlar. Bu da doğrudur. Kertenkelenin kopan kuyruğunun yenilenmesi. Kertenkele düşmanlarını yanıltmak için e, kuyruğunu bırakır ve kaçar. Kuyruğun kopan kısmındaki hücreler hızlı bir şekilde mitoz bölünerek yine kuyruğu tamamlar. Bu bir onarımdır. İnsanda en kromozomlu yumurta hücresinin oluşması bu mayozla ilgilidir, mitozla ilgili değildir. Dördüncü sorumuzda mitoz bölünme geçiren yapılara ait resimleri seçmemiz isteniyor.
Mitoz hücre bölünmesi vücut hücrelerinde gerçekleşir. Fakat vücuttaki al yuvar hücrelerinde, bu resim al yuvar resmi, kandaki al yuvar hücresinde mitoz görünmez. Bu bir nörondur, sinir hücresidir nöronlar. Yine nöronlarda da mitoz görünmez. Bu bir dişi üreme organıdır. Dişi üreme organında yumurta hücreleri üretilir. Bunda mitoz değil mayoz görülür. Mayoz. Burada da insan vücudunu görüyoruz. İnsan vücudunda bu organlarda ve vücudun her bir hücresinde mitoz görülür. O halde C şıkkı doğrudur. Beşinci sorumuzda bir hücre bölünmesinin bir aşamasında kromozomların görünümü bu şekilde olur deniyor. Kromozomların bu görünümü ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Bakalım şimdi. Şekilde beyaz kromozom ile siyah kromozom mayoz bir denilen mayozun ilk aşamasında böyle birbirine sarılarak aralarında parça değişimi gerçekleştirirler. Beyaz kromozomun bir parçası siyah kromozoma, siyahın bir parçası beyaz kromozoma geçer. Böylelikle tür içinde çeşitlilik sağlanmış olur. Buna parça değişimi adı verilir. Bunları hatırlayacaksınız. Şimdi şıklara bakalım. Kromozomlar arasındaki parça değişimi olmuştur. Evet. Tür içinde çeşitlilik sağlanır. Tabii kromozomlar parçalarını değiştirince doğan her kardeş birbirinden farklı genetik özelliklere sahip olarak doğar. Evet, bu da doğru. Mitoz bölünmede gerçekleşir. Hayır, bu yanlış cevap. Çünkü bu mayozun bir aşamasıdır. Eşeyli üremede görülür. Tabii mayoz hücre bölünmesi yalnızca eşeyli üremede görülür. Altıncı sorumuz yine bir teog sorusu. Öncelikle şekli inceleyelim. Şekilde mayoz bir ve mayoz iki aşamaları verilmiş. Bu hücre bölünmesi ile ilgili olarak hangisi yanlıştır diye soruluyor. Şimdi tek tek şıklarımıza bakalım. Sonuçta elde edilen yavru hücrelerin kromozom sayısı birbirinin aynıdır. Evet, sonuçta elde edilen yavru hücrelerin e, tamamı en sayıda kromozoma sahip olur. Bu doğru bir ifadedir. Yavru hücrelerin genetik yapısı birbirinden farklıdır. Bu da doğrudur. Çünkü parça değişimi dediğimiz olay gerçekleşiyor. Bu da her birinin genetik yapısının birbirinden farklı olması anlamına gelir. Mayoz bir tamamlandığında oluşan hücreler iki N kromozomludur. Hayır, mayoz bir tamamlandığı zaman oluşan iki yeni hücrenin kromozom sayısı yarıya inmiş durumdadır.
Burada iki N olan kromozom ikiye bölünerek N tane kromozoma sahip iki yeni hücre oluşur. Sonra bu her bir hücrede mitoz geçirerek yine kromozom sayısı sabit kalacak şekilde dört yeni hücre oluşturur. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Mayoz iki tamamlandığında oluşan hücreler N kromozomludur. Zaten söyledik. Yedinci sorumuz yine iki bin on üç teog sorusu. Hayvan hücresindeki mitoz bölünmenin bir evresinde kromozomlar hücrenin ortasında sıraya dizilmiş durumda görülüyor. Anlatılan bu evreden önceki ve sonraki evreler hangisinde verilmiştir? Hücrenin ortasında ekvator düzleminde dizildiğine göre bu ekvator düzlemine doğru e, kromozomların gidişi görülüyor. Kromozomlar bu şekilde ekvatora doğru gidiyorlar. Yani hücrenin tam ortasında dizilecek şekilde hareket ediyorlar. Hücrenin ortasına dizildikten sonra kromozomlar sentriyollerden çıkan iğ iplikleri bu kromozomları bağlıyor. Bağladıkları kromozomları daha sonra kısalarak kendilerine doğru çekiyorlar. Böylece kromozomların yarısı bu hücrede, yarısı diğer hücrede kalacak şekilde kutuplara doğru çekiliyor. O halde B şıkkı doğrudur. Bir teog sorumuz yine sekizinci soru. Şemayı inceleyecek olursak üç numara ile gösterilen erkek bireyden sperm oluşması, dişi bireyden yumurta hücresinin oluşması. Burasına direkt mayoz diyebiliriz. Dişi bireyin yumurtalığındaki eşey ana hücreleri mayoz geçirerek yumurta hücresini oluşturuyor. Burada iki N olan kromozom mayoz sonucunda N kromozomlu yumurtaya dönüşüyor. Yine aynı şey erkek bireyin testislerindeki eşey ana hücrelerinde mayoz görülüyor ve sperm oluşuyor. Yine eşey ana hücrelerindeki iki N sayıdaki kromozom spermde N sayıya dönüşüyor. Bir numarada ne oluyor bakalım. Yumurta ile sperm birleşip kaynaşarak dölleniyor. N sayıda kromozom yumurtadan, N sayıda kromozom spermden geliyor ve zigot oluşuyor. Toplamda kromozom sayısı zigotta iki N tanedir. Bu olay döllenmedir. iki N sayıda kromozoma sahip olan zigot hızlı bir şekilde mitoz bölünerek embriyoyu ve yeni canlıyı oluşturuyor.
Evet, bu olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım. Birincide D N A kendini eşler. E, hücre bölünmesinde D N A kendini eşlediği için bu ifade yanlıştır. İki, sadece eşeyli üreyen canlılarda görülür. İkiye bakalım. Büyüme ve gelişme e, söz konusu burada. Zigottan embriyo oluşumu, sürekli bir büyüme ve gelişme, mitoz hücre bölünmesiyle e, hücrelerin sayısında artış söz konusu. Sadece eşeyli üreyen canlılarda görülmez. Bu mitoz olduğu için eşeysiz üreyen canlılarda da, yani bir hücreli canlılarda da üremeyi sağlıyordu mitoz hücre bölünmesi. O halde bu ifade de yanlış oluyor. Üçte kromozom sayısı değişmez. Hayır, üçte kromozom sayısı yarıya iniyor, mayoz geçiriyor hücre. Bu da yanlış bir ifadedir. Üçte genetik çeşitlilik sağlanır. Evet, mayozda parça değişimi sayesinde genetik çeşitlilik sağlanır. D şıkkı doğrudur. Dokuzuncu sorumuz yine bir teog sorusu. Bu evreden sonraki evre hangisidir diye sorulmuş. Hücrenin ortasına dizilen kromozomlar sentriyollerden çıkan iğ iplikleriyle bağlanarak kromozomlar kutuplara doğru hareket ediyor. Buradaki kromozomlar bu kutba doğru, buradakiler bu kutba doğru hareket ediyor. Bu çekirdek bölünmesinin tamamlanması anlamına geliyor. Çekirdek bölünmesi tamamlandıktan sonra sıra sitoplazma bölünmesindedir. O halde C şıkkı doğrudur. Üreme ve ergenlik konumuzla ilgili sorularla devam ediyoruz. Birinci sorumuzda sperm ve yumurta hücrelerinin şekilleri verilmiş. Hangisi yanlıştır diye soruluyor. Burada A şıkkı doğrudur. İkinci sorumuzda dişi üreme organı gösterilmiş, numaralandırılmış bölgelerde gerçekleşen olaylar hangi seçenekte doğru verilmiş diye soruluyor. D şıkkı doğrudur. Yumurta kanalında döllenme meydana gelir. Burası yumurta kanalıdır. Bu yumurtalıktır. Yumurtalıktan çıkan yumurtalar yumurta kanalında hareket ederken bir spermle karşılaşırsa döllenir. Yumurta kanalında döllenme meydana gelir. Oluşan zigot bir, biraz büyüdükten sonra döl yatağına doğru hareket eder. Döl yatağına gelir, tutunur ve burada canlı, yeni canlı gelişir. Üçüncü sorumuzda erkek üreme organının bir bölümüdür diye soruluyor. Bakıyoruz, testisler erkek üreme organına ait bir yapıdır. Yumurtalık, döl yatağı ve vajina dişi üreme organına ait yapılardır. O halde yalnız bir doğrudur. Dördüncü sorumuzda mayoz ve mitoz bölünmelerle ilgili bir soru aslında bu. Fakat e, üreme konusunda aldım bunu. Her iki konuyu bütünleştirmek istedim.
Hangisi söylenebilir diye soruluyor. C şıkkı doğrudur. Beşinci soruda aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor şema ile ilgili. Bakalım, zigotun bireyi oluşturması mitoz ile olur. Zigot döllenmiş yumurtadır. Canlı taslağı da denilebilir zigot için. Zigot oluştuktan sonra çok hızlı bir şekilde mitoz geçirerek yeni canlıyı oluşturur. Bu doğru bir ifadedir. Doğru diyelim, yanlışlıkla yaptım. Doğru diyelim. A olayında mayoz görülür. A olayına bakıyoruz. Sperm ana hücresi mayoz geçirerek spermi oluşturur. Bu da doğru bir ifadedir. B olayı döllenmedir. Evet, B olayı döllenmedir. Yumurta ve sperm birleşip kaynaşarak zigotu oluşturuyor, görüyorsunuz. Bu da doğru bir seçenek. C'de mayoz görülür. Hayır, C'de zigot mayoz geçirmez kesinlikle. C e, yanlış bir ifadedir. Doğru şıkkımız Denizli'dir. Altıncı soruda ultrasondaki resim kaç numaralı evredir diye soruluyor. Şimdi bakalım, mayozla üreme hücreleri oluşmuş, N kromozomlu her biri e, birleşip kaynaşarak iki N kromozomlu zigotu oluşturuyor. iki N kromozomlu zigot büyüyüp gelişerek iki N kromozomlu fetüsü oluşturur. Dolayısıyla üçüncü evrede diyebiliriz. Ergenlikle ilgili birkaç sorumuz var şimdi. Yedinci soruda ergenlik döneminde görülen sivilcelerle ilgili hangisi yanlıştır deniyor. Yalnız erkeklerde görülür, yanlıştır. E, çünkü kızlarda da görülür sivilce, erkeklerde de görülür. Geçici bir e, dönemdir bu dönem. Sekizinci soruda ergenlik döneminin yaşları soruluyor. on iki yirmi bir yaş arasıdır. Zihinsel gelişimle ilgili olan şıklardan soyut düşünme yeteneğinin artmasıdır.